Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhanahu ve imşenille yusebbihu bihamdihi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bayram namazlarından ne yaptık bahsettik. Bayram namazı konusu da ne yaptı bitti. Bugünkü ders güneş tutulması, ay tutulması namazından biz bahsedeceğiz. Güneş tutulması ne zaman olurdur güneş tutulması? Dünya nedir? Ay güneşle dünya arasına ne yaptı mı girdi mi? Ay güneşle dünya arasına ne yaptı mı girdi mi? Dolayısıyla ay güneşe şey oluyor, engel oluyor. Biz de dünyada şey artık güneş tutulması oluyor. Eğer dünya güneşle şey arasına girirse, ay arasına ne yaparsa girirse o zaman hangi tutulma oluyor? Ay tutulması oluyor. Oğlum okullarda geçiyor lan, değil mi? Güneş tutulması ne zaman oluyor? Eğer ay bak. Güneş, dünya. Ay araya ne yaparsa girerse. Dolayısıyla ay güneşten gelecek ışıklara engel olur mu olmaz mı?
Evet.
Olur. O zaman hangi ay, hangi şey olur?
Ay tutulması.
Ay, hangi tutulma olur? Güneş tutulması olur.
Güneş tutulması.
Çünkü ay araya giriyor ya, güneşten gelecek ışınlara engel olur. Eğer dünya ay ile şey arasına girse, güneş arasına ne yaparsa girse gel, o zaman ay tutulması oluyor.
Evet.
Niye? Çünkü ay aleyhisselam, ay ışığını şeyden alıyor, güneşten alıyor. Eğer dünya ay ile güneş arasına girirse, dolayısıyla güneşten gelecek ışıkların aya gitmesine engel olduğundan ötürü bu sefer hangi tutulma oluyor? Ay tutulması oluyor. Anladınız?
Böylesi.
Parça parça anlattık, geldiler. Soruyorum tam kalbim emin olsun diye. Güneş tutulması ne zaman olur?
Ay ortada olduğu zaman.
Yani ne var? Güneş var, ay var, dünya var.
Ay var.
Dünya neyle neyin arasına girecek? Güneşle ay neyle ay güneşle dünya arasına ne yapacak? Girecek. O zaman güneş tutulması oluyor. Mantığı nedir? Güneşten gelen ışıklar yok mu dünyaya? Eğer ay araya ne yaparsa girirse, dolayısıyla güneşten gelecek ışıklar şeye gelmeyecek.
Girer.
Dünyaya gelmeyecek. İşte biz ona diyeceğiz, ne diyeceğiz? Güneş tutulması. Işık gelmedi ya. Ne zaman ay tutulması olur bu sefer?
Çünkü dünya güneşle ayın arasında.
Dünya bu sefer güneşle ayın arasına girdi mi ay tutulması. Bunun mantığı nedir?
Ya dünya girecek.
Ayın aydınlığı şeyden alır o. Güneşten alır.
Güneşten.
Yani ayın kendisine yönelik bir aydınlığı yok. Bütün etkisini şeyden alır. Güneşten alır. Dolayısıyla eğer dünya güneşle şey arasına girdi mi? Ay arasına ne yaptı mı? Girdi mi? Ayda bir yansıtma ne yapmazdır? Olmaz. Çünkü aldığı ışık güneştendir. Onun arasına dünya engeli girdi. O zaman ay tutulması olurdur. Anladım inşallah.
Böylesi.
Okullarda bu meşhurdur. Daima anladım.
İşte o zaman güneş tutulması olduğunda, ay tutulması olduğunda bir namaz kılmak sünnet-i müekkededir. Peygamber Efendimiz daima kılmıştır. Güneş tutulması Peygamber Efendimiz döneminde Hazreti İbrahim'in vefatına da geliyor. Onun oğlu, Peygamber Efendimiz'in oğlu Hazreti İbrahim'in vefatına denk geliyor. Bu sefer oradakiler zannediyorlar ki yani güneş tutulması şeyden ötürü oldu.
Oğlu vefat etmişti.
Yani oğlu vefat ettiğinden ötürü.
Hatta Peygamber
Oğlu vefat ettiğinden ötürü olmuştur. Peygamber Efendimiz ikaz ediyor. Diyor bu normal bir sistemdir. Yani bak şu an bile güneş tutulması, ay tutulması oluyor. Birini doğduğu için güneş ve ay tutulması olmaz. Biri vefat ettiği için güneş ve ay tutulması ne yapmaz? Olmaz. Bu Allah'ın büyüklüğünü bildiren iki alamettir. Öyle ikaz ediyor ve o zaman şey kılıyor. Namaz kılıyor. Anladın mı?
Maalesef.
İşte güneş tutulması, ay tutulması namazı ne şekil kılınıyor? Ondan biz bahsedeceğiz. Faslun. Bu bir fasıldır. Ve salatul kusufi tutulma li şemsi. Kim için? Güneş için. Kusuf tabiri şey için kullanılır. Güneş için kullanılır. Güneşin tutulması namazı. Ve salatul kusufi. Kusuf da tutulma ama lil kamer.
Lil kamer.
Kim için bu sefer? Ay için. Arapçada kusuf güneş tutulmasına denilir. Husuf da ay tutulmasına ne yapılır denilir.
Kusuf ise
İşte güneş tutulması, ay tutulmasının namazı kullun minhuma. Onlardan her biri sünnetun müekkedetun. Sünneti müekkededir. Peygamber Efendimiz fire vermeksizin daima şey yapmıştır. Namazını kılmıştır. Feinşaat fatet giderse hazi salatu bu namaz giderse. Yani güneş tutulması bitti, hala bu namaz kılınmadı.
Evet.
Ay tutulması bitti, hala bu namaz kılınmadı. Yani gitti, bu fırsat gitti. O zaman lem tukda. Lem tukda ne yapılmaz? Kaza edilmez. Tutulduğu esnada bu namaz kılındı, kılındı ki kılınması sünnet-i müekkededir.
de sünnettir.
Eğer kılınmadı, güneş tutulması bitti, güneş artık ortaya çıktı, ay tutulması ne yaptı? Bitti. Hala bu namaz ne yapılmamış?
Kılınmamış.
Kılınmamış. Bu namaz ne yapılmaz? Kaza edilmez.
Kaza
Yani lem yuşrah, dinen istenmez kadauha.
Kazası.
O namazın kazası dinen ne yapılmaz?
İslam.
İstenilmez. Tamam. Şimdi güneş ay tutulması ne şekil kılınır? Ondan biz bahsedeceğiz. Namaz ne şekil? İbare seheldir, rahattır. Okuyup ibare üzerinde anlatacağım. Mefhum olmaksızın ibare üzerinde anlatacağım. Çünkü kendi kendine ortaya çıkacak. Bir bakalım.
Evet.
Ve yusalli. Adam namaz kılır. Li kusufi şemsi. Güneş tutulması için. Ve kusuful kameri. Ay tutulması için namaz kılır.
Rekatı. İki rekat.
Rek'ateyni kaç rekat?
İki rekat.
Demek ki bu namaz iki rekattan ibarettir.
Yuhrimu ihram, tekbir ihram getirecek. Bi niyeti salatul kusufi. Güneş tutulması namazıyla ne yapacak? Tekbir ihram, niyet getirecek. Niyet ettim. Oldum. Güneş tutulması namazı ne yapmaya? Kılmaya. Böyle tekbir ihram getirecek. Allahu Ekber. Ve niyet ettim ay tutulması namazı kılmaya. Allahu Ekber. Bu niyeti getirip tekbir ihram getirecek. Sonra ba'del iftitahi şeyden sonra iftitah duası ki Şafilerde kimdir? Nedir? Veccehtudur. Onu okuduktan sonra ve taavvuzi a'uzu ne yaptıktan sonra çektikten sonra a'uzu billahi mineşşeytanirracim. Yakra okuyacak el Fatihate. Ne okuyacak? Fatiha'yı okuyacak. Ve yerka'u ruku'a gidecek. Sümme sonra yerfa'u kaldıracak, re'sehu başını kaldıracak, miner ruku ruku'dan kaldıracak. Sümme sonra ya'tedilu dik olacak. Sümme sonra yakra'ul Fatihate. Yine Fatiha'yı okuyacak saniyen. İkinci etapta yine Fatiha'yı okuyacak. Sümme sonra yerka'u ruku'a gidecek saniyen. İkinci etapta yine ruku'a gidecek. Eheffe daha alçak minellezi kablehu kendisinden öncekinden alçak. Yani ikincisi birincisinden daha az olacak. Yani birincisi daha fazla ne yapacak? Olacak. Birincinin kıyamı, birincinin ruku'u daha fazla olacak. İkinci kıyam ve ikinci ruku'dan daha fazla olacak. Gelecek. Oldu inşallah. Sümme sonra ya'tedilu dik olacak. Saniyen ikinci etapta. Sümme sonra yescudu secde edecek. Es-secdeteyni iki secde secde edecek. Bitumaninetin durarak. Fil kulli tümünde ne yaparak? Durarak biraz bekleyecek ya.
İkisinde iki secde
İki secde. Secdede bir sıkıntı yok. Sümme sonra yusalli namaz kılacak. Rekaten ikinci rekatı ne yapacak? Kılacak. Bir kıyameyni iki kıyamla ve kıraateyni kaç kıraat? İki kıraat. Ve ruku'ayni iki ruku ve i'tidaleyni kaç i'tidal? İki i'tidal. Ve sucudeyni bir de iki secde. Ve haza bu mana kavli musannifin sözünün anlamıdır. Zaten metne de geçiyor. Yani oğlum bu namazı diğer namazlardan ayırt eder. İki kıyamı var, iki ruku'u var. Ve bu kıyamla ruku bayağı ne yapılacak? Uzatılacak. Secdeler yine iki midir değil midir?
Evet.
Secdeler bütün namazlarda olduğu gibi iki secdedir. Bu namazı diğer namazlardan ayırt eden bu namazda iki kıyam var, bir de iki ruku var. Tamam arkadaş? Ve bu bayağı uzatılacak. Ne şekilde uzatılacak? Aslı esası nedir? Anlatacağım. Oldu mu? Güneş tutulması namazını kılar. Evet. Niyet ettim Allah rızası için güneş tutulması namazı kılma. Allahu Ekber. Niyet getirerek tekbir ihramı getir. Veccehtu okudum mu?
Tamam.
E'uzu. Bunlar sünnettir tabii ki. Fatiha okuyacağım. Sonra Zemme sure okuyacağım. Tek uzatılacak ya. Zemme sure ne şekilde uzatılacak anlatacağım. O bayağı uzatılacak. Sonra neye gidecek? Ruku'a gidecek.
Gideceğim.
Bu ilk ruku. Onu bayağı uzatacağım. Sonra dik olacağım. Dik olduktan sonra yine şey okuyacağım. Fatiha'yı okuyacağım.
Yine zemme sure ne yapacağım? Okuyacağım. Tabii ki bu sefer diğerinden biraz daha düşük olacak. Sonra neye gidecek? Ruku'a gidecek. Bunu da bayağı ne yapacak? Uzatacak. Ama ne kadar uzatsam da ilk ruku'a göre değil. Biraz daha hafif olacak ona göre. Sonra Semiallahu limen hamide. Secde. Secde. Secde kaç tane? İki. Biraz sonra metinde diyecek secdeler uzatılmayacak. Bu İmam-ı Rafi'i'nin görüşüdür. Ama İmam-ı Nevevi'nin görüşüne göre secdeler de aynı ruku'lar gibi uzatılacak. Her secde şeye göredir, ruku'a göre. İlk secde ilk ruku, ikinci secde ikinci ruku gibi. Sonra ikinci rekattakiler de yine aynı o şekilde. Anladın mı inşallah? Zor bir namaz mıdır?
Yok size.
Hadi gidelim.
Konu.
Bir bakalım ne demiş? Diyor fi kulli rek'atin minhuma. O iki rekattan her bir rekatta. Zaten kaç rekat vardı? İki rekat.
İki.
Kıyamani. Kaç kıyam var?
İki.
İki kıyam, yani o Fatiha'nın okuduğu bölümü. Yutilu uzatacak, el kıraate kıraatı uzatacak fihima. Oldu mu inşallah? O iki kıyamda kıraatı uzatacak. Kemal seyeti ne yapacak? Gelecek. Orada dur. Şimdi içe bak. Kıyamani yutilu kıraate fihima'yı gördünüz mü oğlum?
Neyse.
Evet.
Gördük mü?
Neyse.
Hadi okuyor. Neymiş bu kıraatı uzatacak? Demiş feyekra'u fil evveli. Birinci kıyamda uzatacak minhuma. Kaç kıyam vardı?
İki.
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 Suretel Bakareti. Hangi sureyi okuyacak?
Bakara.
Bakara suresi. Ve fisani ikinci kıyamda okuyacak Ali İmran. Hangi sureyi? Ali İmran suresini okuyacak. Ve fisalisi üçüncü kıyam. Üçüncü kıyam dediğimiz yani ikinci rekatını.
İkinci rekat.
Ve ilk rekatta iki kıyam vardı ya. İkinci rekatta da iki kıyam, bu sefer üçüncü, dördüncü kıyam olacak. Bitireyim. En-Nisa ne okuyacak? Nisa suresini okuyacak. Ve firrabi şeyde ise dördüncüsünde de El-Maidete. Maide suresini okuyacak. Tabii ki in ahsene zalike. Bunları güzel ne yapabiliyorsa okuya.
Biliyorsun.
Ve ille eğer bunları güzel ezber değilse fekadre kullun minha min bakiyetul Kur'ani. Kur'an-ı Kerim'in başka yerlerinde kalan yerlerinde bunları kadar okuyacak. Demek ki ilk kıyamda Bakara suresi, ikincisi Ali İmran, üçüncüsü Nisa, dördüncüsü Maide.
Bakara, ikincisi de Ali İmran. Ve Maide.
Ben Kur'an'ı hatmettim.
Bunları biliyorsa biliyor, bilmiyorsa bunlar kadar. Ve fi nassin ahire, başka bir nasta, başka bir anlatımda ennehu yakra'u fil evveli el Bakaret.
Ve biliyorsa
Bazıları demiş ki ilkinde şey okuyacak, Bakara. Ve fi sani ikincisinde demiş kemiyete ayeti minha mu'tediletin. Uygun Bakara'dan 200 ayet.
100 ay.
200 ayet gibi. Tamam. İlk kıyamda Bakara. İkinci kıyamda Bakara'dan 200 ayet kadar. Ve fi salisi üçüncüsünde kemiyetin ve hamsine minha. Bakara'dan 150 ayet kadar. Ve firrabi dördüncüsünde kemiyetin minha. Bakara'dan 100 ayet kadar okuyacak.
Anladınız mı? İşte bu kadar kıraatı uzatacak.
Başka çare yok.
Dur söyleyeceğim. Şu an budur. Aslı, bu namazın aslı böyledir.
Afdal olan budur.
Afdal olan budur. He? Bunu anladım inşallah. Bir gelelim ruku'a gelelim oğlum. Diyor ve fi kulli rek'atin, her rekatta ruku'ani. Kaç ruku var?
İki ruku var.
İki ruku var. Yutilu tesbiha fihima. <laughs> O iki ruku'ta da tesbihi uzatacak. Subhane rabbiyel azim lo.
Ha,
Güya demiş dune sucudi. Şeyi uzatmayacak demiş.
secde.
Bu secdeyi uzatmayacak. İmam-ı Rafi'nin görüşüdür. Fele yutavviluhu. Onu ne yapmayacak? Uzatmayacak. Ve haza bu ahadu vecheyni. Şafii mezhebin iki suretinden biridir. Yani İmam-ı Rafi'nin fikridir demiş ruku uzatılacak ama secde uzatılmayacak. Lakinne sahihe, fakat sağlam görüş ki İmam-ı Nevevi ondan yanadır. Ennehuma kadam yutavviluhu. Şeyi de uzatacak. Secdeyi de uzatacak. Nahver ruku'i şey gibi.
Ruku gibi.
Ruku gibi. Ellezî o ruku ki kablehu ondan öncedir. Birinci rekatta iki ruku var. İkinci rekatta da iki ruku var. O zaman kaç tane ruku etti? Dört ruku etti.
4.
Birinci rekatta iki secde var. İkinci rekatta da iki secde var. Dört secde. Bir, bir, iki, ikiye, üç, üçe, dört, dörte denk gelecek şekilde secdeyi şeye uyarlayacak. Ruku'a uyarlayacak. Bir bakalım ruku ne kadardır. Ve fi kulli rek'atin ruku'an yutilu tesbiha fîmâ gördünüz mü?
Tamam söyle.
Hı, gördük.
Evet.
He? Daha ne kadar uzatacak? Feyusebbihu fi ruku'l evveli. Birinci rükûta tesbih edecek bi kadri miyeti ayet minel bakarati. Bakara'dan 100 ayet kadar tesbih yapacak. Oldu mu inşallah? Ve fi sani ikincisinde bi kadri semanine minha. Oldu mu inşallah? Bakara'dan 80 ayete denk gelecek kadar tesbih getirecek. Ve fi salisi üçüncüsünde bi kadri seb'ine minha. Bakara'dan 70 ayete denk gelecek kadar ruku getirecek. Ve firrabi'i dördüncü rükûta bi kadri hamsine takriben. Takriben yani 50 ayete kadar denk gelecek kadar tesbih getirecek. Ne oldu? Birincisinde 100, ikincisinde 80, 70, 50.
80, 70, 50.
Ne yaptı? 100, 20 indirdi, 10 indirdi, 20 indirdi. Öyle mi yaptı?
Aynen öyle yaptı.
Yok, Subhanallah, azim, Subhanallah.
He, subhanallah.
20, 10, 20.
Daha bir daha sırtı düz olmaz ya.
<laughs> Evet, ama sahabiler Peygamber Efendimiz bu şekilde kılmış yani.
Ya Kur'an'a kadar zaten
Ne olacak?
Biz de öyle Kur'an'ı önümüze açsak böyle abidiriz ya.
Olur. Bizde olur da Hanefilerde sıkıntılıdır. Bizde olur. Oldu mu inşallah? Hanefilerde namazdayken Kur'an'a bakarak okumak sıkıntılıdır. Bizde oluyor.
Yani bir sayfayı nasıl çevireceğim?
Malikilerde. He?
Bir tek çubuğu alacağım eline.
Tamam kardeşim. Bunu anladınız mı? Şimdi bu okudu, bu şekilde namaz böyle en mükemmel şeklidir.
Hatta
Yani sahabiler Peygamber Efendimiz böyle ne yapmış? Kılmış.
evliyalar da yapıyor.
Yani en güzeli budur.
Ne?
Bunun başka şekilde kılınma şekli var mı yok mu ondan biz bahsedeceğiz.
Şöyle bu tutulma
Öbür sayfayı açın, rek'ateni okuyun. Gör, kavlu rek'ateni gördünüz mü? Orayı da tam atayım.
neresi?
Kavlu rek'ateni dedi ya, yusalli rek'ateni dedi. İki rekat kılacak. O gördünüz mü kavlu rek'ateni?
Önce mi sonra mı okuyor?
Önce oğlum geçtik ya orayı. İlk sayfası.
Ha.
Alttan bakarım.
Bacuri bölümden bakın. Ya işte altta basmışsınız.
Ha gördük de kavlu rek'atine fihim mesela.
Gördün? Heh. Kavlu rek'ateni lan. Tamam.
Ama ben gördüm.
Gördünüz mü?
Kavlu
İbrahim.
Ne?
İbrahim orta derece. İbrahim nereye baktığını bilmiyor. Oğlum değil la. Yo, öbür sayfa orta bölümü.
Tamam.
Senin nüshanla benim nüsham aynı. Orta bölümü.
Her şey güzel.
Tamam. Ha bak.
Sayfa başında diyor.
Kavlu rek'ateyni. Fihima bu iki rekatta selasu keyfiyat. Bu namazın kılınması iki rekat ya. Kaç şekilde kılınır? Üç şekilde kılınır.
Şekil. Akal
Ekalluha en azı.
rekat.
Yani böyle de kılsan yine insan der ki bu namazı kılmış.
Kalmış.
En az. Yani der ki bu adam bu namazı kılmış. Rekatani iki rekat kılacak. Kesünnetu zuhri. Öğle namazın sünneti gibi. İki ruku yok. İki kıyam yok.
Yok. Normal iki rekat.
Sadece güneş, ay tutuldu mu normal öğle namazın iki rekat sünneti gibi kıl oluyor.
Kıl.
Bu böyle yaparsan yine bu namazı kılmış oluyorsun ama en azı.
Evet.
Sağ bakımdan en az. Ama yine eda etmiş oluyor mu olmuyor mu?
Evet.
Yani bu namazı kıldık. Bu bir. Ve ednel kemali. Mükemmelliğin en dibi. Yani mükemmeldir
Ön
en az.
ama en alt. Ama yine akallın üstüdür.
Üstü.
Akal kemal bölümünde bile değildir. Bu en azından kemal bölümünün en dibidir.
Evet.
En yusalliyehuma. O iki rekatı kılacak bir ruku aynı. Kaç ruku?
İki.
İki. Ve kıyameyni.
İki.
İki kıyam. Fi kulli rekatin her rekatta iki kıyam iki ruku. Min gayri en yutile kırate fihima.
Tamam. O da olur.
Hiç uzatmadan.
Uzatma.
Yani aynı anlattığımız tarzda ama uzatmıyor.
Gibi ama uzatmayacak.
Fatiha, Nas, Felak, Kul Allah'at, inna ateyna.
Evet.
Evet.
Böyle. Ama yine şekil o şey aynıdır olsun.
Aynıdır, uzatmıyor.
Evet. Ve a'lel kemali. Mükemmelliğin en üst zirvesi. Sahabi Peygamber Efendimiz onların kıldığı şekil.
Önce dediğim işte.
En yusalliyehuma bir ruku'ayni ve kıyameyni. İki ruku, iki kıyam ve yutilü kırate fihima.
Evet,
Kıraatı da onlar da uzatır. O zaman bu kaç şekil var bu namaz edası için? Üç şekil var.
Namaz süreleri söylemedi.
Uyutuyla dedi, uzatacak dedi. Uzatmayı da içeride anlat.
Dedi sıkıntı orada sureleri kısalsaydı biz en kemalini kılardık yani.
Şimdi o dediği şekilde sureler istendiği gibi okumasan yine oluyor mu olmuyor mu?
Tamam oldu yani.
Ednel kemal. A'lel kemal nedir? İşte ilk
Yani aynı onun gibi sadece uzatmayacaksın.
İki ruku, iki kıyam.
uzatmayacaksın. A'lel kemal ise o dediğimiz şekli ama bu sefer ne yapacağız?
Ha, uzatma.
Uzatacağız. Peygamber Efendimiz öyle kılmıştır.
Tamam.
Tamam kardeşim.
Tamam.
Oldu. Yeter oraya kadar.
Sen oruca girmeyecek miyiz?
Bu namaz yani olduğu, yani tutulma olduğu vakit başlaması
Si,
Evet.
lazım.
gösterdi
Gelecek. Yarın onu anlatacağım. Az bölüm
Bitse tutulma, sen daha namaza
kendi kıyamını.
Tamam.
devam ediyorsan yine bir şey olmuyor değil mi?
Ha?
olmuyor.
Neden yani
Bir şey olmuyor. Ama bitti. Tutulma bitti. Bu namaz ne yapılmaz? Kaza edilmez.
uzatmazsan yükle biraz girmiyorsun.
Söylediler. O da yarın gelecek inşallah.
Sen bu oruç gelmiyor mu?